Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
İki tarafında iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. Neymar geçmeyi başardı ve müdahale geliyor. Tehlikeli anlar ve şut geliyor. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlginç bir top geldi. Kaka. Suarez vuruyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Bu kadar el üstünde tutulmasının sebebine hep beraber şahit olduk. Gerçekten muhteşem bir kurtarış.
Kısa mesafeli oynuyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Geriden hemen oynadı. Ani bir kontratak şansı. Hemen müdahale etti. Sol kanada oynadı. Can sıkıcı bir durum. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Messi. Rakiplerin arasından kurtulmayı başardı. Messi. Messi! Ve gol! Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Deplasmanda öne geçmeleri çok iyi oldu. Taraftarın ev sahibi takımdan bir karşılık bekleyeceği kesin.
Albert Ferrer. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Araya girdi. Uzaklardan deniyor. Kaka. Kaka ileri hücum ediyor. Messi. Xavi güzel vurdu. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha. Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Vinicius Junior. Aradan gönderiyor. Devre arasına 5 dakika kaldı. Albert Ferrer. Puyol. Xavi. Kaka. İleriye doğru güzel bir ara pas. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
2 added minutes has been indicated.
Messi. Çok güzel. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten. Etkili kontrataklarla istediklerini elde ettiler.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir.
Messi! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu. Edmilson topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
İki takım arasında yalnızca tek fark var. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. İlerleyecek bir yol buldu. Kaka. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok.
The attendance for this match was 72,306.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Vinicius Junior fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Ve top sahipsiz kaldı. İşte şans. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Roberto Carlos.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
İlerlemenin yolunu buldu. Rodri. Messi.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Messi. Vites yükseltiyor. Müthiş fırsat. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Xabi Alonso. Çok yükseklerden bir kafa. Etkileyici bir gol. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Bu gol sayesinde yakalayacakları momentumla maçı kazandıracak golün de gelmesi mümkün. Uzatma seven bir tane bile futbolcu tanımadım.
Bale.
Ve geri dönmeyi tercih. Ve şut! Topa doğru yarış başladı adeta.
2 added minutes has been indicated.
Bellingham. Messi. Kontratak şansları var. Kazanan tarafı belirlemek için 15'er dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden. Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Substitution.
Uzatmalar başladı. İlerliyor. Taça çıktı. Güzel karşı deniyor. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Kafaya çıktı. Evet, top ağlarla buluşuyor. Ve öne geçiyorlar. Harika bir orta. Son dokunuş da mükemmeldi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Bale. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Shevchenko, Ronaldinho, Vinicius Junior. Güzel sıçradı. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Shevchenko karşılaşmaya noktayı koyacak golü atacağını düşünüyordu. Kalecinin muazzam kurtarışına inanmakta güçlük çekiyor olmalı.
2 added minutes has been indicated.
Güzel mücadele etti. Xabi Alonso. İşte karşı hücum için fırsat. Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
90 dakika çoktan geride kaldı.
Thank you for your cooperation.
Uzatmaların ilk 15 dakikası da geride kalırken hem fiziksel hem de mental olarak oldukça yorucu dakikalar yaşandı. Son dakikalarda bir sürpriz yaşanıp yaşanmayacağını izleyip hep beraber göreceğiz. Aksiyon yeniden başladı. Büyüleyici bir maç izliyoruz. Kaleyi deniyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz. Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Evet, skor yeniden eşit. Evet, yine başarabilecekler mi? Yükseklere çıkıyor. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Rodri pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
There will be 1 minute added time.
Bale. Hakem son düdüğü çaldı. Maç penaltılara gidiyor.
İki takımın savunma hattı da baskı altında iyi bir performans sergiledi. Bu kadar yorgunken bu konsantrasyon ender görülür.
Zorlu geçen 120 dakikanın ardından herhangi bir sonuç çıkmadı ve işler buraya geldi. Messi ilk atışın omuzlarındaki ağırlığını hissediyor olmalı. Ve görevini yapıyor.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Bale penaltı için topun başına geçiyor. Çok güzel, 1-1.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Evet, sıra ikinci oyuncuda.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Shevchenko takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor. İnanılmaz soğukkanlı.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Sıra üçüncü oyuncuda.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
Cruyff üçüncü penaltıyı kullanacak. 3-3. Dördüncü penaltıyı kullanmak için topun başında. Ve top ağlarda.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Vinicius Junior topun başına geçiyor. Dördüncü penaltıyı kullanacak.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Neymar beşinci ve son penaltı için topun başına geçiyor. Ve olmuyor. Kötü kaçırdı. Nefeslerin tutulduğu aşamaya geldik. Şimdi her şey onun elinde. Attı, gol attı, kazandılar. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Hello, attendees.
Bu stres.
This is